E, pardon, bebek nerede acaba?
Aslında embriyo bebek değil henüz ama çok kısa zamanda büyüyecek, hiç merak etmeyin.
Büyüyecek tabii. Aslan gibi olacak.
Bakın işte burada.
O, bu, bu mu?
Hı hı.
Ama çok küçük bu da.
Yani yedi haftalık henüz. Yaklaşık bir küçük pirinç tanesi kadar diyebiliriz.
Pirinç.
Ama bu küçük pirincin yakında gözleri ve burnu oluşacak. Hatta beyni, omuriliği, kalbi de daha da gelişecek. Ee, kalp atışlarını dinlemek ister misiniz?
İsteriz evet. Dur, dur, dur. Dur. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Gel. Gel, gel bakalım. Yavaş, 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 yavaş.
Behram hasta değilim ben, kendim inebilirim.
İnersin, inersin biliyorum bir tane. Ama doktor ne dedi? Bu ay çok kritik, her şeye dikkat etmemiz lazım dedi. Değil mi? Oğlum bugün hayatımın en mutlu günüydü benim. Gerçekten. Ya ben hiç bu kadar duygulandığımı hatırlamıyorum. Ne oldu? Çok mu yordum seni? Çok gezdik değil mi arabayla? Keşke hastaneden direkt eve gelseydik. Çok çok mu gezdirdim? Ne oldu bir tane? Bebeğim ne oldu? Hasta mısın? Bir, bir şey söyle. Gel hastaneye gidelim mi? Çok yakın zaten, hadi.
Hayır hayır, dinleneyim geçer.
Tamam. Dinlen geçsin o zaman. Bebeğimize de kendine de dikkat et. Seni çok seviyorum.
Sen de beni seviyor musun? Ben de seni seviyorum de. Lütfen. Buyurun lütfen.
Ben de seni seviyorum.
Ama böyle yarım ağız olmaz ki. Ben de seni çok seviyorum. Böyle söyle lütfen.
Ben de seni çok seviyorum.
Yani yine tam istediğim gibi olmadı ama olsun. Olsun, benim acelem yok. Çocuğumuz bir de olsun da sağlıkla. Hadi çok ayakta kalma. Hadi bir tanem.
İyi geceler.
İyi geceler.
Oylum. Heh, gelmişsin. Hoş geldin.
Evde kimse yok değil mi Zeynep?
Yok, Hakim Hanım büroda geç gelecekmiş. Ümit abiyle Ozan da daha gelmediler. Ya ben sana ne diyeceğim? Benim amcamın kızı var bir tane karşıda hemşire. Bir hastanede çalışıyor. Onu aradım. Konuştum, dedim böyle böyle bir durumumuz var. Ya bir doktorla konuşsan, bir şey ayarlasan. Sen iyi misin? Kötü bir şey yok değil mi?
Ben bu bebeği aldıramam.
Neden oğlum? Hem Behram'dan bu kadar çok mu korkuyorsun?
Bugün kalp atışını dinledim. Karnımdaki o küçücük şeyin kalbinin sesini duydum bugün. Nasıl vazgeçeceğim ki? Ben kendi ellerimle hayatımı mahvettim ya.
Sana bitki çayı yaptım.
Sağ ol. Annem mi?
Korkma değil ya, Ümit abidir. Yine anahtarını unutmuştur.
Behram'dan mı?
Başka kim olabilir?
Efendim Behram.
Sevgilim, ne yaptın? Dinlenebildin mi biraz?
Dinlendim.
Güzel. İyi misin?
İyiyim.
Bebeğimiz?
O da iyi.
Bir saniye bile aklından çıkmıyorsun biliyor musun öyle? Yani çıkmıyorsunuz. Bebeğimiz de sende.
Çiçekle çikolata göndermişsin. Niye?
Bak şimdi. Ne demek niye ya? Oğlum ne demek niye? Çiçek çikolata ne Allah aşkına ya? Çiçek çikolata ne? Bu daha başlangıç sevgilim. Bu daha başlangıç. Bak kaç kere söyledim ben sana. Bir kere daha söylüyorum. Dünyayı ayağının altına sereceğim senin. Çiçek çikolata ne ya? Var mı canının çektiği bir şey?
Yok.
Oylum doğru söyle.
Gerçekten yok.
Peki.
Tamam. Tamam, iyi akşamlar.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
Ben de ne?
Ben de seni seviyorum.
İşte bu. Bu kadar. Çok zor değilmiş yani. Gördün mü? Hadi görüşürüz.